Abi şimdi kuzu kafes aldım.
Hı hı.
Mangal yapacağım bugün. Tatil.
Ha, tatilde keyif yapacaksın ya.
Aynen. Keyif yapacağım. Bugün değişik bir şey yapayım dedim.
Kuzu kafes nasıl yap?
Kuzu kafes. Komple bak şunlar küşlemeleri. Şu ortaya koyacağım bu küşlemeleri.
Hı hı.
Şunlar da kısa bel dediğimiz yer. Kısa beli.
Hı hı.
Bunu bu şekilde ikisini oraya, ikisini de buraya koyacağım.
Yani bugün yemek sana ait ha? Annem yapma.
Yemek benden. Annem ben yapayım diyor da yok bugün ben yapacağım, siz yiyeceğinizi.
Gene de yardım etsin ya.
Artık salata yaparsa bunu bu şekilde büküyoruz. Şöyle.
Hı.
Rulo yapıyoruz hatta. Şöyle çevireyim.
İçine bir şey katmıyor mu? Yağ falan sürmeyecek mi?
Yok.
Zeytinyağını sürüyorlar.
Kuzu eti bu. Gerek yok.
Yağlı mı olur diyor.
Yağlı zaten. Dana eti olsa dediğin doğru da. Bunu bu şekilde rulo şeklinde yapıyoruz. Tabii biraz şey. Çöp şişlerim var.
Ha, çöp işte.
Çöp şişleri.
Anne yardım etsen gene de arıya vermesin bu kadar eti.
Yok ya, araya gitmesin. Hiçbir şey yapamazsak keser kuşbaşı yaparız abi.
Hı.
Şu şekil iki taraflı
Çok bu et kim yer?
şu şekilde çöp şişlerimizi takıyoruz sırasının üstüne.
Ama öyle kalın olmaz mı?
Bunu keseceğim abi. Dilim dilim olacak.
Ha.
Güzel sardın mı sıkı?
Güzel. Bu şey.
Tam saramadı anne bence.
Gevşek olmuş biraz. Şöyle iyice sar. Sarma sarıyor gibi sar, yaprak sarması.
Annem iyi sarar bak.
Bak anne şunlar sırt eti, şu bonfilesi. Ha. Bu şekilde sarıyorsun.
Tam bunu da kassın.
Tamam. Bu şekilde kalacak.
Hı.
Hı.
Ya aynı şey oluyor. Fark eden bir şey olmuyor.
Çok kalın.
Et kütüğün yok mu?
Var mı? Dur yavaş. Kütük de kes.
Sık yapın.
Kütüğümüz de şey olsun, bir sisse.
Sık sık. İnce ince. Heh. Bu şekilde şişlerimizi sırasının üstüne takacağız.
Biraz aralık ver, keserken pay koy.
Tamam.
İçine zeytinyağı sürüp bilmem ne yapıp koysaydın diyorum anne.
Ya hepsini
Yağlı zaten ben.
Ha.
zaten yağlı abi. Pişirirken keki pişmeye yakın atarsan daha iyi oluyor.
Şey yağlı yağlı, et yağlı.
Ha.
Kekik yanar yani öbür türlü.
Kuzu yağı.
Hı.
Dur. Hı.
Eline batmasın abi, çek. Yarısını yapmaya karar verdik.
Çok oldu. Kim yiyecek?
Çok kalın olur ha, fazla olur.
Ha.
Heh. Bıçak da çok keskin. Onu çek, onu sonra. Heh. Şimdi küşlemelerimi koyayım buraya.
Birini kalın. Ha, oraya koy.
Küşlemeler şunlar.
Hepsini koyma, öbürünün payı da kalsın.
Hepsini koyma da.
Şunlar siyah şey, sırt eti.
Tamam.
Şurada kemik yok ha mı hiç?
Şuraya hep kemik yok.
Hiçbir yerde kemik.
Kim yiyecek? Çok olur.
Pirzola abi, şurada kaburganın eti, şurada pirzolası.
Hı.
Şu şekilde saracağım işte.
Tam şu da bir ken olacağını
Heh.
Çok kalın yeri içe alacağım.
hepsini bir.
Yusuf sen bak.
Dur abi.
Şu eti çek annesi.
Heh, çek.
Ha.
Heh, oraya oradan yuvarlayacak.
Ha, o kalın yer içine kalsın. Ha. Ha, tamam. Çek şimdi, güzel oldu işte.
Hı. Şöyle şey de kestim.
Hı.
Böyle diyorlar hani marketlerde satıyorlar ya. Şey.
Şu şekilde diyoruz yani. Ha, bunda şişi de daha kolay takıyorum.
Hı, tamam. Yani o şey
Çıkmayacak şekilde ucundan tut saracağım. Tam en uç noktası var ya, birleşim noktasını ayarlayacağım.
Öyle yapayım. Şunu da şöyle takayım abi. Neyse artık gittiği kadar. Keserken inşallah şekilli kesebiliriz. Ya bir kasap değilik tabi de. Sadece evet.
Eti ne kadar aldın? Kilo ne kadarmış?
2800 lira tuttu buraya.
Ha?
2800 lira tuttu buraya.
6 kilodan çok demek o zaman. 600 lira değil mi kuzu etinin kilosu?
650.
Kemiksiz ya.
Kemiksiz 650 veriyor işte.
Ha, bayağı var. 4-5 kilo var o zaman.
Olur çoktu.
5 kiloya yakın ya.
Yaptım anne sence?
Şimdi kesince bakacak.
Ya.
İsterseniz keseyim yavaş yavaş şöyle.
Dur taktım.
Tak da hepsini, çubuklarını annem keser.
Yok kendi kessin.
Sen de kes. Sen de kes anne. Çubuğu bulamadım kameranın.
Hı. Araba da var. Şöyle keseceğim.
Arabaya hiç almadım ki.
Bakın ha kestim.
Dur dur dur. Ha, bıçak keskin mi? Ya.
Anam bıçağı delmiş.
Hı.
Şu büyük ya, bunda kes. Tamam.
Hı.
Yani bir kasap kadar şekil veremiyor da elimizden geldiği kadar bir şeyler yapacak işte.
Götür de kasaba kestir.
Yok canım.
Kesilir kesilir. Ne var ki?
Neyse.
Bıçak keskin.
Tamam. Ver bakayım anne tahtayı şuraya.
Hı.
Annem gene de yardımcı oluyor tabi.
Ha.
Evet. Güzel bu.
Şurayı bir düzleyelim.
Hı.
Şeyi ucunu alıyoruz.
Oradan solak mı kesiyor şöyle?
İki şişin arasından anne bu taraftan şöyle
Bir de tepsi getireydim bari.
bir tane tepsi verelim. Etimiz şöyle. Şöyle çıkacak.
Hı.
Arada hem bonfilesi var hem pirzolası var.
Ha, sarma gibi ama.
Aynı sarma gibi. Bunları bu şekilde ızgaraya koyacağız.
Şöyle ya o
Anne daha düz bir tepsi versene.
şöyle düz yatay bir.
Ha, düz veriyor.
Bu ne tömben pişir. <laughs>
Ne bileyim ben.
Bu şekilde keseceğiz abi.
Şu an
Bak.
çekmiyorum, çekmiyorum ha.
Sonra şunların ucunu şöyle keserim, ızgaraya koyarız bunları da. Bu şekilde ızgaraya koyacağım yani. Şu şekilde.
Evet, sonunda hazır.
Kuzu kafes sarmamız hazır.
Bir bakayım şöyle.
Bir kasap kadar güzel şekil veremedik ama elimizden gelen buydu yani.
İyi, eline sağlık bakayım, güzel oldu.
Sağ olasın. Afiyet olsun. Evet. Etlerimizi bu şekilde ızgaramıza düzeceğiz.
Ha, ızgara tavuk gibi yapacağım.
Ya
Ben de şiş de pişireceğim sanıyorum.
bizim mangalımız şey değil ya abi, döküm mangallar oluyor.
Ha.
Şöyle koymak için. Ama bizim mangalımız döküm olmadığı için mecburen bu şekilde yapacağız.
Ha.
Izgaraya düzeceğiz.
Tavuk gibi pişireceğim.
Aynen.
Çöpleri ne yaptın?
Çöpler içinde sabit durması.
Ha, açılmasın diye.
Aynen. Bu şekilde kapatacağız.
Hı.
Bu bir tanesiydi. Şu küçük olanları şöyle koyacağım.
Izgarayı şöyle dolduracağız.
Bunlar da közün üstü.
İki tane kaldı, o da bir şekilde. Tuz atayım mı? Çekecek mi?
Yok yok gerek. Bak işte cızırtıyı görüyor. Bir taraftan da video paylaşmaya çalışıyorum.
Evet, tuzumuzu da atıyoruz bu şekilde. Piştikten sonra da üzerine pul biber ve kekik atıp evet. Etlerimiz bu şekilde. Soğan salatamız, ezme salatamız ve etlerimiz şu şekilde. Uzun bırakmadım. Bizim ızgara telli değil. Şeyle değil yani. Döküm değil. Izgara da pişireceğiz şu şekilde. Közümüz oldu.
Meşe mi?
Meşe közü abi. Şişin bir tanesi. Şu şekilde yapacağız.
Çöplerle pişirsek olurdu aslında da.
Çöplerle abi şunun üzerine koyamam. Şu şekilde.
Hı.
Bu da bu şekilde olacak. Evet. Sakin sakin. Çok duman çıktı. Abim de kızarıyor. Robota yaptırıyor.
Ha.
Bu soğan ekince bir şey olmaz.
Elimiz.
Yerli domates, bahçenin domates.
Aynen.
Tamam.
Evet. Bunların tamamı karışacak oraya. Pul biber. Bunlar eşkimiz. Küçük bir. Bu da.
Domateslerin rengi açık oldu ama tam domates böyleymiş bu şekilde.
Bunu bir de geri tuzlu, yani elimiz sabahtan beri suyun içinde zaten. Bunlar şurada dursun şöyle abi. Bir şeyimiz vardı ama nerede?